200-300 metre.
Аеропорт Бориспіль, термінал D, місцевий час, обережно відкриваючи їх. Дякуємо за подорож з вами. Ми завжди будемо раді бачити серед наших гостей.
Evet, merhabalar sevgili izleyiciler. Şu anda Maladeçne'de Lenin Meydanı'ndayız. Burada Lenin'in bu ülkede, Belarus'ta Lenin'in bütün heykelleri korunmuş. Hepsi sağlam duruyor. Arkasında yine bir yüksekokul, üniversite var. Şu anda meydanı görüntülüyorum. Burada bir otel var. Geldiğinizde kalabileceğiniz. İleride parklar var. Evet. Lenin Meydanı'nı size görüntülüyorum.
Ну, как медвежонок.
Evet, biletimizi almaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu binada biletimizi alacağız. Biletimizi demeyeyim, biletimi alacağım ve Litvanya Vilnius'a geçeceğim yarın. Gördüğünüz gibi bak burada şey yazıyor. Burada.
Да, не так он сюда он стоял 16 минут.
Evet, merhabalar sevgili seyirciler, sevgili izleyenlerim. Şu anda Litvanya'dayım. Litvanya'nın başkenti Vilnius'tayız. Burada çok güzel tarihi bir şehir. Gördüğünüz gibi bütün şehir sokakları kaldırım taşlarıyla gördüğünüz gibi hep eskiden döşenmiş. Çok güzel, oldukça hoş ve çok böyle natürel bir ortamda geziyorsunuz. Ayrıca çok tarihi binalar var. Tarihi binalar, kiliseler, eski binalar. Az önce bir kiliseyi gezdim. Çok etkilendim gerçekten. Çok güzel. Arkada görüyorsunuz. Kiliseyi arkada görüyorsunuz. Müthiş bir kent. Hepinize görmeniz için tavsiye ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, şimdi Vilnius'tayım. Vilnius'ta geziyorum. Güzel, bayağı güzel bir ülke. Ancak Ukrayna, Belarusya ve Litvanya mı diye sorarsak olursanız ben Belarusya derim. Evet, şu anda Vilnius'ta, Eskişehir'de geziyoruz. Çok güzel. Çok güzel dizayn edilmiş. Burada genelde insanlar az ama turistler burada fazla şu anda. Çok güzel bir ortam var. Evet, çok güzel bir alandayız. Arkada çok eski tarihi bir kilise var. Görüyorsunuz. Şimdi meydana bakalım şimdi. Şöyle bir tur atayım, görün Vilnius'un nasıl olduğunu. Evet. Tarihi Vilnius kentindeyiz. Şuna bakın.
Evet, güzel bir kent. Tarihi Vilnius. Evet sevgili izleyiciler, şu anda Vilnius'tayım. Litvanya'nın başkenti Vilnius'tayız. Minsk'ten buraya trenle geldim. Şimdi tren istasyonuna çıktım. Vilnius'u gezeceğim. Vilnius güzel bir şehir gibi görünüyor. Bakalım ne olacak. Evet, Litvanya'da şu anda büyük bir kilisede, tarihi bir kilisede bulunuyoruz. Çok güzel gerçekten dizayn edilmiş. İnsanlar dua etmek için burada bulunuyorlar. Evet, çok güzel ve müthiş, güzel bir tasarımla yapılmış bir kilise. Evet, şu anda Vilnius meydanındayız. Litvanya'nın başkenti Vilnius'tayız. Gördüğünüz gibi insanlar oturuyorlar. Lokantalarda, kafelerde yemek yiyorlar. Ve çok güzel bir meydanı var. Çok tarihi güzel bir meydan. Yerler tamamen kaldırım taşları döşenmiş. Oldukça eski ama temiz ama güzel. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda meydandayız. Vilnius meydanındayız. Burada trafiğin akışını da görüyorsunuz. Çok güzel ve temiz. Trafiğin seyri. Oldukça insan sayısı az bize göre tabii. Çok güzel bir ortam. Karşıda park görüyorsunuz. Park var. Genelde güzel bir ülke. Beğendiğimi söyleyebilirim. Bakın arkada Evet sevgili izleyiciler, Litvanya meydanındayız. Lietuvos Didžiosios Kunigaikštis 1316 yılında doğmuş, 1341 yılında ölmüş. Sanıyorum Litvanya dükü bu. Şimdi meydandayız. Gördüğünüz tertemiz her yer, pırıl pırıl. Oldukça insanlar itinayla davranıyorlar. Çöpleri yere atmıyorlar. Tertemiz bir ülke. Gördüğünüz gibi. Ve insanlar çöplerini yere atmıyorlar kesinlikle. Yerde bir çöp görmedim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel bir ortam. Çok güzel binalar. Litvanya'nın tarihi meydanındayız. Litvanya Düklüğü'nün sembolü. Evet, Vilnius Irmağı'ndayız. Evet, şimdi Vilnius'tan tekrar Minsk'e dönüyorum. Tren bekliyoruz. Trenimiz gelmiş hazır. Şurada. Birazdan bineceğiz. Şu anda trenle Minsk'e dönüyoruz.